Altın Kelebek ödül töreni değil, neler söylemek istersiniz?
Ya 50. yıl olduğu için tabii ayrıca bir heyecanlı. Ben de bugün iki dalda ödül vereceğim. En iyi grup ve en iyi çıkış yapan sanatçı ödülleri. Heyecanlıyız hepimiz. Paylaşamadık tabii kimlere ödül verildiğini. Göreceğiz hep beraber.
Ödülünüz de yanınızda efendim aslında. Hera Hanım, nasıl bir gece bekliyor bizi?
O benim ödülüm oldu, artık ödül vermeye başladık.
Evet. Ben de işte ilk defa Altın Kelebek'e katılıyorum. Ödül almıyorum ama bu ortamı da tatmak istedim. Ozan hazır ödül verirken onu da izlemek istedim. O yüzden geldik, heyecanlıyız yani.
Nasıl bir hazırlık süreci oldu bu gece için?
Biz kısaca hazırlandık.
Ne kadar sürdü?
Hazırlıklarımızı önceden yaptık. Yarım saat mi oldu?
Biraz daha fazla olabilir.
Hadi 45 dakika diyelim.
Son yarım saat nasıl geçti ben de anlamadım.
Yani en son kıyafetlerimizi giyelim derken bir sohbete daldık ama 45 dakikada bitirdik işi.
Gayet.
Aynen.
Ödül alacakları bilmiyoruz ama siz kimlere ödül vereceksiniz Ozan Bey? Önceden öğreniyoruz.
Ben işte söyleyemem şimdi.
<laughs>
Söylemem yasak bildiğim kadarıyla.
Yasak mı?
Tabii söylüyorlar mı ödülü? Söylemiyorlar.
Bazıları söylüyorlar.
En iyi grupla en iyi çıkış yapan.
Söyleyeyim mi?
<laughs> Aramızda kalacak.
<laughs> Abi bir tek şunu söyleyebilirim. Bu seneye özel böyle bir şey yapıldı. En iyi çıkış yapan çok genç arkadaşlarımız olduğu için çok da sevildi. Halk oyları da birbirine çok yakın olduğu için 3 kişiye birden ödül vereceğiz. Bence heyecanlı kısmı bu. Hangi 3 kişi acaba?
Hayırlı olsun diyelim o zaman. Merakla bekliyoruz.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz tekrar.